Burası kesin korku abi.
Sola bakma sakın.
Aa, oraya gitme, oraya gitme. Kesin kapıdan çıkacak. Aa, ne oluyor lan? Lan aa.
Ya kodumun. Koray.
Lan.
Koray. Ah!
Üç.
Ben ayrı trende.
Ananı sikeyim. Ya Koray yetiş Koray, zenciler bastı beni. Koray. Ah! Oğlum aşağı düştü. Koyayım ah diye bağırarak yok mu bir zindana gireyim. Açık kapı yok amına. Of. Allah belanı vermesin ya. Oğlum baga girdi lan, şey almıyor. Yaprağım sen gülüyor musun ağlıyor musun, ne yapıyorsun? <laughs>
Enis aşağı düştü.
Nasıl atladın merdiven boşluğuna?
Ya gene bu.
Ya oğlum al şunu benden ah diye bağırıyor adam. Nasıl kort? Light. Piçe bak nasıl.
Abi sen hangi adamı?
Ananı. Koray yetiş Koray.
Bırakın lan.
Oğlum o da geldi lan.
Ne?
Of, oğlum adam arkadan ah ah diye ittiriyor. Başka bir açıklamam yok. Yaprağım niye gülüyorsun?